Çok büyük olmuş orada.
Evet. Eline sağlık. Çok büyük olmuş. Teşekkür ederiz.
Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Beyek.
Börek. <laughs> Ne böreği?
Hı. Su.
Su böreği, su. Su böreği mi yapıyorsun?
Evet.
Aferin sana. Kime yapıyorsun anne?
Sana.
Teşekkür ederim. Babana?
Evet. Amcama bir de dedeme.
Hmm.
Hepsini yaptım. Aslında amcama da
<laughs> İyi, eline sağlık.
bir şey değil. Bana baksana.
Çok büyük olmuş annem, sağ ol. Teşekkür ederim.
Orada mı?
Eline sağlık. Hı hı.
Bakayım. Nasıl büyük olmuş tamam.
Hmm. Yorulmadın mı anne?
Hı?
Yorulmadın mı?
Boyu. Aa. Şöyle yapıştırayım değil mi?
Ha, yapıştır anne.
Hayır yapıştır.
Tamam. Getir onu, ben alayım. Heh.
Yavaş.
Tamam, ben sana yenisini vereceğim. Hadi öptük.
Attık.